Çekil be adam, arabamı kirleteceksin.
Bak hayatım, sana ne aldım.
Ay hayatım, çok teşekkür ederim, seni seviyorum.
Nefes alamıyorum.
Babamı bir daha göremeyeceğiz. Işıklar içinde uyusun.
Mirasın çoğu benim hakkım, sen ucube gibi sürterken babamın yanında ben vardım. Baba gittin de ama bu harika arabayı bıraktın. Eyvallah.
Bundan sonra dükkanın yeni sahibi benim. Ben ne dersem onu yapacaksınız.
Yaza düğünümüzü yapalım bebeğim.
Ölüm, insandan önce adını alır, geride kalanlar artık sana cenaze der.
Övündüğün mal mirasçına kalır, sen ise toprağa yalnız gidersin.
Biz onların geride bırakacakları her şeyi miras alacağız, hepsi tek başına huzurumuza gelecekler.
Ölüm sana gelmeden sen Rabbine dön.
Öleceksin insanoğlu, her nefis ölümü tadacaktır.